Sadece sesime odaklanmanı istiyorum. Ellerin dizlerinin üzerinde, başın biraz öne doğru düşsün. Nefesi burnundan al ve yavaşça ver. Bir kez daha burundan nefes al, karnına doğru. Tut ve yavaşça ver. Şimdi gözlerini kapatıp derin bir nefes al. Ve nefesi verirken saç diplerinden ayak uçlarına doğru bir gevşeme dalgası gönder. İyice gevşe. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini verirken biraz daha gevşe. Göz kapaklarının ağırlaştığını, gevşediğini hisset. Yanaklarının gevşediğini, çenenin gevşediğini hisset. Bu gevşeklik boynuna doğru ilerliyor. Omuzların gevşiyor. Oradan kollarına yayılıyor ve ellerine. Ve tüm vücudun yavaş yavaş gevşiyor. Oturduğun ya da uzandığın yere iyicene gömülüyorsun. Şu anda tamamen gevşemiş durumdasın. Bir kez daha derin bir nefes alıyorsun. Yavaşça veriyorsun. Ben birden beşe doğru sayarken her saydığımda bir öncekinden daha derin, daha gevşek oluyorsun. Verdiğin her nefeste daha derin, daha gevşek oluyorsun. Bir, iki, sadece benim sesime odaklanıyorsun. Benim sesim dışında bazı sesler duyabilirsin. Ama o sesler seni ilgilendirmiyor. Sadece benim sesimle derinleşmeye devam ediyorsun. Ve benim sesimi duyduğun zaman iki kat daha derinleşiyorsun. Üç. Şimdi bu gevşekliğin tüm vücuduna iyicene yayılıyor. Dört. Şimdi de dıştan içe doğru gevşe.
Beş. Gözlerini kapattığın andan şu ana kadar geçen sürede ne kadar gevşediğini fark ediyorsun. Ve bunu fark ettikçe daha da fazla gevşiyorsun. Ve söylediğimi tekrarlamanı istiyorum. İlişkimi iyileştirmek, geçmiş kızgınlıklarımı, alınganlıklarımı, kırgınlıkları, hayal kırıklıklarını, nefreti, intikamı ve diğer bildiğim bilmediğim, farkında olduğum olmadığım tüm negatif duyguları temizlemeyi niyet ediyorum. Evet, bugün bu zor duyguları kalıcı olarak temizleyeceğiz. Ve kalbinde saf sevgi taşıdığını göreceksin. Sevgi alıp vermede, kendini ifade etmede büyük bir değişim yaşayacaksın. Öncelikle senden iyileştirmek istediğin kişiyi düşünmeni istiyorum. İlişkini arındırmak istediğin kişinin adını ve bilinçaltında kesin olarak hangi duyguyu temizleyeceğini belirt. Ve senden temizleme dairesi imgelemeni istiyorum. Kocaman bir temizleme dairesi imgele. Ve bu temizleme dairesinin içine hangi duygunun temizlenmesini istiyorsan bu duyguyla ilgili bütün nedenleri, kalıpları, bunlarla bağlı olayları, kişileri, herhangi uzay ve zaman düzleminde bu kişiye hissettiğin bütün negatif duyguları temizleme dairesinde toplanması için bilinçaltına emir ver. Ve bu duyguların tamamının temizleme dairesinde toplandığını imgele. Evet, harika. Ve şimdi bu temizleme dairesini sil.
Şimdi söyleyeceğim cümleleri tekrarla. Bu cümleleri tekrarlarken hangi kişiyi, o kişinin ismini söyleyerek başlamanı istiyorum. Nokta noktaya karşı duyduğum öfkeyi ve bunun nedenlerini siliyorum. Nokta noktaya karşı duyduğum öfkenin bedenime hissettirdiklerini tümüyle siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfkenin ruhuma hissettirdiklerini tümüyle siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfkenin kalbime hissettirdiklerini tümüyle siliyorum. Bu kişinin davranışlarına karşı duyduğum öfkenin zihnime hissettirdiklerini tümüyle siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfke nedeniyle bütün hissettiklerimin çünkü ile başlayan bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfke nedeniyle bütün hissettiklerimin eğer ile başlayan bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfke nedeniyle bütün hissettiklerimin her ne zaman ile başlayan bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfke nedeniyle bütün hissettiklerimi silersem güvende olmayacağımı düşünmemin bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfke ile kendimi tanımlamamın bütün nedenlerini siliyorum.
Bu kişiye karşı duyduğum öfkeyi bırakmaktan korkmamın bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfkeyi bırakmadığım ve taşımaya devam ettiğim için kendimi ve başkalarını affetmememin bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfkeyi bırakmamı sabote eden bütün nedenleri siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfkeyi bırakmadığım için duyduğum utancın bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı öfkeyi bedenimde, zihnimde, enerji alanımda, hayatımda birikme, depolanma nedenlerine tümüyle siliyorum. Bu kişiye karşı duyduğum öfkeden gizli bir yarar sağlamamın bütün nedenlerini siliyorum. Bu kişiye karşı sevgiden daha düşük değerde olan bütün duygularımı ve bu duyguların bütün nedenlerini tümüyle siliyorum. Bu yollarla ve nedenlerle bağlantılı bütün kalıpları tümüyle siliyorum. Bu kalıplarla bağlantılı ve bütün duyguları tümüyle siliyorum. Şimdi ellerini kalbinin üstüne koymanı istiyorum. Burası saf ve koşulsuz sevginin evi. En büyük enerjin sevgi. Ve buraya Rabbimin saf sevgisinin dolduğunu, kalbinin şifalandığını hissetmeni istiyorum. Kalbindeki tüm acıların, üzüntülerin, kırgınlıkların, hüzünlerin, hepsinin yok olduğunu hisset. Buraya sadece saf sevgi girer, saf sevgi çıkar.
Bu sevgiyi hissetmeni istiyorum. Harikasın. Ve karşında şifalandırmayı yaptığın kişiyi imgelemeni istiyorum. Şu an senin karşında. Ona karşı olan öfkeni, yargılamalarını, onu ayıplamanı, utançlarını, alınganlıklarını, affedemediklerini, üzüntülerini, hepsini karşındaki kişiye söylemeni istiyorum. Bugüne kadar içinde tuttuğun her ne varsa, kalbini katılaştıran, hak etmediğini düşündüğün neler varsa bu ilişkide, hepsini tek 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 anlatmanı istiyorum. Karşında duruyor şu anda. Bir içini boşaltmanı istiyorum. Ben burada bekliyorum. Evet, harika. Harika gidiyorsun. Bütün içini boşalt. Kalbindeki bütün o negatif duyguları, hepsini, hepsini boşalt. Harikasın. Ve şimdi ona kalbinden saf sevgini yolla. Ve onu serbest bıraktığını söyle. O artık özgür. Sen de özgürsün. Kalbindeki o rahatlamayı hisset, o huzuru hisset, dinginliği hisset. Unutma ki burası sevginin evi. Rabbimin saf koşulsuz sevgisinin olduğu yer burası. Kalbinden sadece ve sadece koşulsuz sevgi girer, koşulsuz sevgi çıkar. Harikasın.
Ve şimdi söylediklerimi tekrarlamanı istiyorum. Öncelikle bu ilişkideki düzeltilmesi gereken alanları nasıl olmasını istediğini imgele. Ve şimdi benim arkamdan cümleleri tekrarla. Onunla ilişkim tam istediğim gibi mükemmel hale geldi. Onunla harika bir ilişkiyi paylaşıyoruz. Onu olduğu gibi seviyor ve kabul ediyorum. Bütün arkadaşlarım beni olduğum halimle seviyor ve kabul ediyorlar. Yavaş yavaş nefesine odaklanmanı istiyorum. Ve bedenine yavaş yavaş geri dön. Bedenini hisset. Ve hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Sevgide ve sevgiyle kal.